Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, her birimiz bedenlerimizde kendimizi bulduk. Zamanla özdeşleştik ve bu kabir misali sınırlı alana hapsettik gerçekte her bedende yer alan o tek bilinci, yani bilincimizi. Mizi diyorum çünkü o tek. Ve bizler kendimizi Ali, Ahmet, Mehmet, Ayşe ismiyle işaret olunan bir kimlik sahibi, yani bir kişilik olarak tanımladığımızda sanki sahne içinde hareketli seyreden o hayatın, yani aslında hayatımızın sahibi gibi, gibi diyorum, dikkat edelim canlar, hissederiz ve hayatımızı hakiki sahibiymiş gibi bir ömür boyu kollamaya ve kontrol etmeye çalışırız ya, işte tam da bu noktada çok büyük bir yanılgı içinde heba olur ömrümüz. Ve tam anlamıyla bir hikaye mesabesindeki hayat rüya hükmünde akar gider. Ve biz de geçer gideriz canlar dünde kalandan, dünyadan yani. Ve Yunus'un sözü gerçek olur. Neydi o söz? Bir koyun daha gitti sürüden. Şimdi canlar, belli bir kişilik zannıyla, kaydıyla aktığımız zaman, aktığımızda gerçekte zamanda, dikkat edin zamanda diyorum. Çünkü zamanda akılır. Ama Efendimiz'e Miraç'ta hitap neydi? Dur ya Muhammed'ti değil mi canlar? Anda durması ve zaman algısından çıkması isteniyordu belki de. Ve Rabbi ile yönelişini kesmesi isteniyordu. Çünkü bu halen daha onu ikilikte bırakıyordu belki de. İşte bu kısa açıklamalardan sonra canlar, bizler an hissedişinden çok uzakta, zamanda, yani aktığımız sürece özgürleşmek ve andan koku almak bize haram. Dikkat edin, zamanda aktığımız sürece. Çünkü bizim an içre o şuurlu olmamız lazım ki özgürleşebilelim. Bunu mutlaka anlamamız lazım canlar. Bir kişiliğe saplanıp eğer kendimizi tanımlamışsak ve algılanabilir olmuşsak ve saf tanık durumunda değilsek eğer, o zaman bizlerde gözlenen alan içindeyiz demektir, değil mi canlar? Derin tefekkür edelim lütfen. Oysa bizler gerçekte o tek bilincin tezahürleriyiz ve bu anlamda saf, kayıtsız, yargısız, tanık olma durumunda olmalıyız ki rüyadan çıkabilelim ve gerçeğimizin tam da merkezinde kendimizi bulabilelim. Kendimizi alemde tanımlı bir kişilik olarak değil de hakikatimizle kendimizi fark ettiğimizde akan hayatın bizim kimlik oluşturarak baktığımızdaki halimizle bizim kontrolümüzde olmadığını, kendiliğinden aynen aslında nefes alıp verişimiz gibi akıp gittiğini fark edeceğiz aslında.
Ve hakiki fark ediş oluştuğunda bilincimizde aslında saf farkındalıkla beraber birlikte zaman algısı içindeki düşte aktığımıza saf bir farkındalıkla şahitlik edeceğiz. An içre ama. Zaten gerçeğinde canlar sohbetlerimizi hep anlatmaya gayret ediyoruz. Şeyler, gözlemlenen ne varsa yani her şey, her şey diyorum dikkat edelim canlar, şeyler eşyadır zaten. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? Eşyanın ardındaki hakikati göster diye dua etmişti. Derin tefekkür edelim canlar. İşte bu mana gereği gözlemlenen her şey, her nesne an içre yoktan varlığa her an yeni bir şende olarak, bir illüzyon olarak, rüya olarak, varlık bularak görünür oluyor aslında. Ve biz de kendimizi zan benlik ve kişiliğimizi aradan çıkartıp anda, zamansızca, mekansızca bir bilinçle bütünleşip bir olabilirsek o yok içerisindeki hakiki varlıkta bulacağız kendimizi. Bu kadar net yani ve o zaman hakiki özgürlüğü deneyimleyeceğiz inşallah. Şimdi canlar kendi kişiliğimize tutunmak bir yana, bu tutunma ile beraber maalesef bizler çevremizde de kimlik ve kişilikler görür oluyoruz. Ve onlarla ister mecburiyetten ister isteyerek birlikte olmayı çok önemser hale geliyoruz. Dikkat edin, çok önemser hale geliyoruz. Şimdi şu bir gerçek ki ilahi anlamda hakikate bağlı olarak kurulmayan hiçbir ilişki gerçeğinde hiçbir şekilde güvenilir değildir. Zaten her biriniz bunu çokça tecrübe etmişsinizdir canlar. Ya menfaatler bittiğinde, ya bakış açıları değiştiğinde ya da kuyruğa basıldığı anda bu ilişkiler hep sonlanmıştır. Çünkü bu ilişkilerin tamamı zaman içerisindeki akışta değişim gösterir. Hem de sürekli olarak, ama an içre hakikate dönük bilinç ile kurulan iletişimlerin an kokusuyla harmanlanması ömürlük kardeşlik manasının hissedilip yaşanmasına zemin oluşturur canlar. Biz can kardeşlerimizle yıllardır bu giderek büyüyen ve bizi bir eden sevgi ve kardeşliği sürekli olarak hissedip yaşıyoruz zaten. İnşallah bir ömür ve ahir boyutlarda da kucaklaşırız yeniden, yeniden, yeniden. Özet olarak canlar, bu bedene kulluk etmeyi, zaaflarımızı, kişiliklerimizi, tanımladıklarımıza tutunmayı ve bizi biz yapan ne varsa bizim bırakmamız gerekiyor. Ki bu tutunduklarımız negatif ya da pozitif olabilir. Çünkü insanlar acıya da çok fazla tutunup özdeşleşiyorlar canlar. Hem de çoğu zaman bunu yapıyorlar ve bununla beslenir oluyorlar. Mutluluktan kolaylıkla vazgeçebiliyor insan ama enteresan bir şekilde acılarıyla dolu hayatlarını sürekli kucaklıyorlar ve negatif anlamda rüya görmeyi seçip bu şekilde göçüp gidiyorlar maalesef dünde kalacak olan rüyada. Dünde kalacak olan o rüya neydi? Dünyaydı zaten. O yüzden ahir boyutta zorla zebun edilerek bizden sökülüp alınacak ne kadar şey varsa canlar, gönüllü olarak terk edip anda olmanın lezzetini inşallah yaşayarak huzur içinde etrafımızla biz nurumuzla aydınlatmamız lazım. Ve saf tanık ve farkındalık olarak güzel rüyalara ayna olmamız lazım canlar. Lütfen içinize dönün. Tam bir dikkatle. Bakın şimdi kendinize inşallah.
Baktınız mı? Hakikaten uyanmak ve özgür olmak, her şeyden azade olmak, saf farkındalığı yoklukla deneyimlemek istiyor musunuz gerçekten? Hayır, gerçekten istiyor musunuz? Eğer bunu istiyorsanız bu isteğin sahibi siz değilsiniz. Tekvir suresi yirmi dokuzuncu ayette ne diyordu Allahü Teala? Ve ma teşaune illa en yeşâ Allahu Rabbil alemin. Dikkat edelim canlar, burada ayetin sonunda ne diyor? İlla en yeşâ Allahu Rabbül alemin. Kısacası Rabbül Alemin her birimin kendi özünden olacak şekilde dilemektedir bunu. Ve o dilek dileyene, yani ona aittir. Ve hakikatinde şeytanı halk ederek, yani dualiteyi var ederek gerçekte sadece kendini bilmeklik muradını gerçekleştirmiştir o. Ve kendindeki bize göre zıt olan esmaların manalarını bu rüya olan alemde seyretmektedir an içre. Yok olan insan, yani anda duran insan aynasında inşallah diyerek sohbetimi bitirmek istiyorum canlar. İnşallah istifade edilmiştir diyorum. Ve hepinizi gerçekten çok seviyorum. Sadakallahu lezim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.